Hala heyecanlıyım. Hala olayın şokunu yaşıyorum şu anda. Az önce hayatımda ilk defa bir kartalın bir yılan öldürmeye çalıştığını gördüm ve en sonunda bir yıldır hayalini kurdum. Bir yıldır gelmek için gün saydım. Enez'e ulaştım. Şu anda da güneş doğuyor. Sabah biraz geç kaldık ama olsun. Daha gün uzun ve şu anda etrafta o kadar çok kuş var ki kuş görmeme ya da kuş çekememe gibi bir şansım olduğunu düşünmüyorum. Tabii erken konuşmamak da lazım ama şu anda her yer kuş kaynıyor. Sürekli olarak <laughs> saniyede bir kuş uçuyor üzerimizden. Özellikle ilk fark ettiğim alanda çok fazla çeltikçi ve pelikan oldu. Bir yıldır hayalini kurdum. Bir yıldır buraya gelmek için beklediğim Enez'e geldim. Bakalım bugün ve yarın bize neler gösterecek. Nasıl kuşlar çekeceğiz, nasıl kuşlar görüntüleyeceğiz. Bilmiyorum ama çok güzel bir gün olacağını düşünüyorum. Hava da çok güzel, güneş de çok güzel. Fakat hava durumuna baktığımızda oldukça sıcak olacağını gösteriyor ve bu bizi biraz <laughs> ürkütüyor açıkçası. Öyle, özellikle öğle ve öğleden sonra bayağı sıcak olacak. Ancak şu anda oldukça keyifli bir şekilde sabaha başlıyoruz. Birazdan eşyalarımızı çıkartacağız, çadırlarımızı kuracağız. Daha sonrasında da etrafı keşfe çıkacağız. Daha önce buraya gelmiş olsam da eğer eski videolarımı izlediyseniz görmüşsünüzdür. Her geldiğimde yeni bir heyecan, yeni bir macera ile başlıyorum. O yüzden de benim için çok heyecanlı geçiyor. Şu anda da çevrede kuşları izleye izleye oldukça heyecanlıyım. <laughs> Ne diyeceğimi bile tam olarak bilmiyorum ama uzun zamandır beklediğim bir yere gelmiş olmak çok güzel. Şimdi gidelim ve biraz çevreyi keşfedip çadırlarımızı kuralım. Daha sonrasında yine birlikteyiz.
Bak sudan geçiyor bir tane. Sabahleyin güneş iyice yükselmeden biraz çevrede ne var ne yok onları görmek için dolaştık. Oldukça fazla sayıda çeltikçi ve belki de sayıları binlere bulan pelikanlar var. Sürekli olarak üzerimizden uçuyorlar. Sürekli olarak bir ileri bir geri gölün üzerinde hareket ediyorlar. Çeltikçi sayısı da çok fazla. Çoğu genç çeltikçiler. O yüzden de sürekli olarak bize yakın bir şekilde uçuyorlar. Çünkü bizim tehlikeli olduğumuzu ya da tehlikeli olabileceğimizi düşünmüyorlar. Sürekli olarak çevrede gezmeye devam ediyorlar. Hemen şu tarafta bir grup pelikan var. Ak pelikan var. Yani ak pelikan olduklarını düşünüyorum. Biraz uzaktalar ama onlara gidip şimdi görüntülemeye çalışacağım. Besleniyorlar suda. Beslenirlerken onlara yaklaşmak biraz daha kolay oluyor. Havada iyice ısınmaya başladı. Artık güneş yükseldikçe kuşların hareketliliği azalıyor. Bizim de hareketliliğimiz azalıyor. Çünkü çok yüksek güneş olduğu zaman, çok fazla sert bir şekilde ışık geldiği zaman iyi fotoğraf alamıyoruz. Ancak çevrede çok fazla kuş var ve bize yakın geçiyorlar bazen. O zaman da onların fotoğraflarını çekmek keyifli oluyor. Sabah geldiğimizde çadırları kuracaktık ancak güneş yükselmeden biraz alanı inceleyelim, çevreye bakalım dedik. O yüzden de şu anda etrafta hala dolanmaya devam ediyoruz. Ben de sürekli etrafa bakıyorum. Çok arkamızda arı kuşlarının sesi geliyor ama arı kuşları sanırım bir ağaç bariyerinin arkasındalar. Onlara o yüzden ulaşmak pek mümkün olmayacak gibi gözüküyor. Şimdi gidelim ve biraz pelikanların peşinde onları görüntüleyebilecek miyiz? Hep birlikte görelim.
Bu sabah alana geldikten sonra çadırlarımızı kurmak için hareketlendik fakat etraf oldukça hareketliydi. O yüzden biz de biraz fotoğraf çekmeye yöneldik çünkü kuşlar çok yakınımızdan geçiyorlardı. Sabahleyin biraz fotoğraf çektikten sonra biraz bir şeyler yedik. Biraz sohbet ettik. Yorgunluğumuzu aldık. Çünkü sabahleyin erkenden gelir gelmez hemen kuşlarla karşılaşmak ve onların fotoğraflarını çekmek bizim açlığımızı ve heyecanımızı arttırdı. Daha sonrasında da hem çadırlarımızı kurduk hem de kamp alanında dinlenmeye geçtik. Maalesef yaz ayında olduğumuz için sabahları güneş erken çıkıyor ve akşamları da geç battığı için de gün içerisinde bol bol boş vaktimiz oluyor. Çünkü o saatler içerisinde güneş çok sert olduğu için fotoğraf çekemiyoruz. Biz de kamp alanında dinlenerek geçiriyoruz bu süreyi. Bol bol dinlendikten sonra şimdi yine akşamüstü kuşları aramak için yürüyerek alanda tarama yapacağız. Bakacağız hangi kuşlar var, neler görebiliriz. Onları incelemeye çalışacağız. Farklı keşfedebileceğimiz yeni bölgeler varsa onları keşfetmeye çalışacağız. Bu şekilde günü noktalamayı düşünüyoruz. Yarın da umarım hava güzel olur ve kamuflaja yatabiliriz. Kamuflajda onları görüntülemek de çok güzel, çok keyifli oluyor. Kuşlar kamuflajda olunca bazen biraz daha fazla yakın olabiliyorlar normalde olacaklarından. O yüzden de oldukça güzel ve keyifli bir sabah olabilir bizim için. Şimdi yavaş yavaş biraz daha günün dinlenmesini üstümüzden atıp biraz da yorulalım. Bakalım karşımıza neler çıkacak, hangi kuşları göreceğiz.
Hala heyecanlıyım. Hala olayın şokunu yaşıyorum şu anda. Az önce hayatımda ilk defa bir kartalın bir yılan öldürmeye çalıştığını gördüm ve ilk başta anlam veremedim. Çünkü önümüzde yılan kartalı vardı. Yılan kartalı ağacın üzerine kondu. Biz de ağacın üzerinde onun hem fotoğrafını hem videosunu almaya çalışıyorduk. Daha sonrasında yılan kartalı bize doğru bakmaya başladı ve bize bakmaya başladıktan birkaç saniye sonrasında üstümüze gelmeye başladı. Biz de hiç yerimizden kıpırdamadan, hiç hareket etmeden onun gelmesini beklemeye başladık. Kamerayla sürekli onu izliyorduk. Ancak yılan kartallarının bu kadar <laughs> keskin bir göze sahip olduğunu bilmiyordum. Çünkü muhtemelen bizden 10 metre veya 15 metre ileride bir yılan varmış ve yılan kartalı bu yılana doğru saldırıda bulundu. Onu yakalamaya çalıştı fakat maalesef beceremedi. Onu avlayamadı. Avlayamadığı için de hızlıca havaya kalktı ve bizden uzaklaştı. Hala da olayın <laughs> heyecanı içerisindeyim. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Yani bir kartalın bir yılanı gözümün önünde avlamaya çalıştığını daha önce hiç görmemiştim. İkimiz de Tebriz'le birlikte <laughs> şok içerisindeyiz. Yani böyle bir şeyin nasıl olabildiğine hala anlam veremiyoruz. Sadece bir akşam turu, <laughs> kısa bir gezi yapmak istemiştik ama Enes yani birkaç metre önünüzde hayatınızda göremeyeceğiniz sürprizleri, hayatınızda göremeyeceğiniz heyecanı yaşamanıza sebep oluyor. Biz şimdi daha güneş batmadan <laughs> buna benzer başka aksiyonlar, başka heyecanlar yaşayabilir miyiz onu görmek için gideceğiz, ilerleyeceğiz. Yılan kartalı da ortalıkta gözükmüyor. Acaba yılana zarar verdim vermedim onu da bilmiyoruz. Fazla yaklaşmak da istemiyoruz eğer geri gelirse onu avlamak için tekrar. Şimdi biraz daha ilerleyelim ve <laughs> daha fazla aksiyon, daha fazla heyecan görebilecek miyiz? Hep birlikte arayalım.
Şu anda kamp yaptığımız noktaya geri döndük. Yola çıkarken akşam güneşinde çok fazla bir şey görebileceğimizi düşünmemiştik. Çünkü su kuşları bizden yaklaşık 200 metre mesafede hemen uçmaya başlıyorlardı. O yüzden de onlara yaklaşmak pek mümkün değildi. Akşam saatlerinde pek kamuflaja yatmak da mümkün olmuyor. Çünkü kuşlar kamuflaja yattığınızı görüyor ve sizi benimsemiyorlar. O yüzden de pek yanınıza gelmeyi tercih etmiyorlar. Ancak şu anda hala daha olayın heyecanı içerisindeyim. Yani böyle bir an yaşamayı, böyle fotoğraflar çekebileceğimi hiç düşünmemiştim. Kameradan baktığım kadarıyla çok güzel karelerini alabilmişim. Yılan kartalı yılana saldırdığı zaman oldukça etkileyici ve aksiyon dolu sahneler ortaya koymuş. Biz de böyle bir sahneyi daha önce hiç görmediğimiz için <laughs> oldukça şaşırdık açıkçası. Buna anlam veremedik. Çünkü kartal bir anda üstümüze uçmaya başladı ve bir anda yere daldı. Yerde de yılana saldırdı. Böyle bir şey hiç kimsenin muhtemelen aklına gelmez. Şimdi dediğim gibi kampa geri döndük. Artık akşamı kapatacağız ve yarın sabah çadırlarımızı kurup kuşları beklemeye başlayacağız. Bakalım yarın sabah karşımıza neler çıkacak. Hangi kuşları göreceğiz? Kuşlar bize yaklaşacak mı? Ben de merak içerisinde bekliyorum. Dediğim gibi şimdi akşamı yapalım ve artık günün sonuna getirelim. Sabah görüşürüz.
Günaydın. Bugün inanılmaz, bu sabah inanılmaz sahnelerle uyandık. Harika bir güne başlama şekli oldu bizim için. Bugün ilk defa kendi yapmış olduğum yer çadırını test ettim, kullandım. Daha önce test edememiştim. Fakat hazırda bekliyordu. Ne zaman kullanacağımı düşünüyordum. Enez'e geldim. Enez'de kullanabildim. Kendi yapmış olduğum için de biraz daha özenerek ve düzgün bir şekilde yapmaya çalıştığım için benim çok işime yarayan bir çadır olduğunu bugün görmüş oldum. Çünkü normalde kamuflaja yattığım zaman kuşları çekemiyordum fakat kendi yapmış olduğum çadırda kuşları o kadar yakından çektim ki bazı noktalarda çekmeyi bıraktım ve o kadar yakındaki bir kuşu sadece izleyerek bekledim. Sabah erken saatte güneş doğmadan saat 5.30 gibi yerimizi aldık. Çadırlarımızı hazırladık. Daha sonrasında da kuşları beklemeye başladık. Bir saat sonra da güneş doğmaya başladı. Güneş doğmadan önce kuşlar vardı fakat çok çekilebilecek seviyede değildi. Bize de yakın değillerdi açıkçası. Sadece silüet olarak kuşları görebiliyorduk fakat kuşların kendilerini pek görme şansımız olmuyordu. Biz de sabah kuşları çok fazla yakından göremeyince biraz hayal kırıklığına uğradık açıkçası. Hani gelemeyeceklerini, bize yaklaşmayacaklarını düşündük ama güneş doğmaya yakın bir saatte yüzlerce pelikan tam önümüze indi. Tam önümüzde beslenmeye başladılar. Daha önce burada pelikan görmüştük. Tepeli pelikan da görmüştük fakat yüzlerce ak pelikanın bir anda çok büyük bir sesle, çok büyük bir gürültüyle önümüze inmesi çok heyecan vericiydi.
Bizim için oldukça güzel bir sabahın başlamasına sebep oldu. İlk başta biraz bize uzak bir alana indiler fakat giderek beslene beslene önümüze kadar geldiler ve onların çok yakından görüntülerini alma fırsatı yakaladık. Umarım sizin de bu görüntüler hoşunuza gider. Bizim için çok güzel, çok eğlenceli bir sabah oldu. Hele ki akşam üzeri yaşadıklarımızdan sonra sabahleyin de bu şekilde güne başlamış olmak ve istediğimiz sonuçları istediğimiz şekilde alabiliyor olmak çok güzel oldu. Bugün size de bahsetmek istediğim, benim de hata olarak gördüğüm ve eğer siz de bu şekilde çekim yapmaya geliyorsanız dikkat etmenizi önerdiğim bir durumdan bahsedeceğim. İlk olarak normalde çadırları akşamleyin kuracaktım fakat akşamleyin kuramadık çünkü alanda çok fazla sivrisinek var ve yemek yapmak, çadırları hazırlamak vesaire derken çektiğimiz fotoğraflara bakarken çadırı kurmayı unuttuk ve suya yakın bir şekilde kuramadık. O yüzden de sabaha kaldı. Sabaha kaldığı için de sabahleyin erken saatte biraz koşturmaca şeklinde çadırı kurmaya çalıştım. Fakat çadır kurmaya çalışırken belki de kuşları da ürküttüm. O yüzden biraz daha benden ürkektiler sabah ilk saatlerde. Daha sonrasında alıştılar ama. Daha sonrasında da çadırı geç kurmamın yanında ekipmanlarını da geç hazırladım ve daha önce hiç yer çadırında fotoğraf çekmediğim için de neyle karşılaşacağımı, nasıl bir durumla karşılaşacağımı bilmiyordum. Bu sabah <laughs> inanılmaz derecede çok terledim yani. Yani sürekli olarak sanki başımdan aşağı su dökülüyormuşçasına terledim. Sıcakta çadırın içerisinde doğrudan güneşin altında beklemek oldukça zahmetli ve tehlikeli olabiliyor. En azından ter açısından. Bazı noktalarda kuşları çekerken gözüme ter indiği için <laughs> göremediğim de oldu. Çok yorucu ve aşırı keyif aldığım bir sabahtı benim için. Eğer siz de fotoğraf çekmeye gelecekseniz mutlaka ve mutlaka geceden çadırınızı hazırlayın. Ekipmanlarınızı geceden hazırlayın. Sabahleyin bunları çok hızlı bir şekilde, hızlı bir koşturmaca şeklinde 10 dakika 15 dakika içerisinde karanlıkta yapmak, özellikle de sivrisinekler varken yapmak çok zor olabiliyor. Bu nedenle de yaparken benim yaptığım hataları lütfen yapmamaya dikkat edin. Ekipmanlarınızı önce hazırlayın. Geceden hazır bırakın. Sabahleyin de sadece kameranızı alıp çekim yapmaya gidin. Bu sayede çok daha konforlu ve rahat bir şekilde çekim yapabilirsiniz. Aynı zamanda sabahleyin çok sıcak olacağını da unutmamak gerekiyor. O yüzden de yanınıza ekipman alırken benim tavsiyem size USB ile çalışan bir tane de mini vantilatör almak. Bu sayede sabahleyin çok daha fazla serinlik yakalayabilirsiniz. Artık biz de günün sonuna geliyoruz. Güneş iyice yükselmeye başladı ve fotoğraf çekilebilir halde değil şu anda. Biz de ekipmanlarımızı, çadırlarımızı toplayıp daha sonrasında da yavaş yavaş kahvaltı yapıp yola çıkacağız.
Şu anda her yerde inek sesleri geliyor çünkü çok fazla bölgede inek var. Suyu da çok sevdikleri için sürekli olarak suyun içerisinde besleniyorlar. Bu da onları bazen fotoğraf çekerken bizi engellemesine sebep oluyor. Sabahları bizi rahatsız edebiliyorlar. Ama problem değil. Alan da çok güzel, kuşlar da çok güzel, doğa da çok güzel. Şimdilik bu videodan bu kadar. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.